Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne video çekiyoruz Salim abi, söyler misin?
G T A beşte kuralları çiğnemeden araba sürmek.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu videonun birincisini de çekmiştik ama onunla klavyeyle yapmıştık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar abi, direksiyon setiyle oynayacağız arkadaşlar.
Direksiyon setimiz var. Adam dönüyor.
Nasıl?
Dur. İkisi de ne yapıyor?
Şunlarla oynatılmıyor mu?
Aa, bununla da oynanılıyor arkadaşlar.
Aa!
Daha yeni çözdük. Dur bak.
Aa! Bir arabaya bin.
Lan bin bin bin.
Bin bin bin.
Ha tamam ama biz araba süreceğiz sadece.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bak çarparsan eleniyorsun, tamam mı?
Tamamdır. Şimdi neyle gidiyoruz Elif Bey?
Süre tutacağız. Şu arabayla.
Onları bir yapalım.
Bu arabayla.
Şimdi binelim.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
İlk ben şöyle yaptım, böyle yaptım.
Hayır, bir bir bana ne? bir bir. iki bir.
<laughs> Bitti.
üç bir.
Üç bir.
Tamam ilk sen mi süreceksin?
Ben. Evet ben hadi.
Sü- Arkadaşlar hiç denemedik, bir süreyim.
Oo.
Oo iyi.
Vay.
Bir şey diyeyim mi? Hemen dönüyor da. Çok hızlı. Ne oluyor be? Çok hızlı gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bak hız yapacaksın. Sana gel direksiyon devrediyorum kardeşim benim. Başla kardeşim araba sürmeye.
Tamamdır. Şimdi ilk önce bir gazımızı bir alalım.
Bak kuralları çiğnemeyeceksin. Kırmızı ışıkta dur. Gaza Kuzey'in bacağı yetmiyor. Biraz yakınlaş.
Biraz ileri gidelim. Şöyle.
Hayırdır kardeşim, ne diyorsun? Bizim İngilizcemiz var ha, ona göre.
Tamamdır. Başladım.
Yavaş yavaş. Bak kurallara sen böyle mi uyuyorsun? Şeridinde git.
Wow.
Şeridinde git. Şeridinde git.
Lan lan lan.
Şeridinde git kardeşim, bu ne ya?
Ne gidiyorum?
İçeri alsana görüntüyü. Ha tamam. Böyle sür şimdi. Dur. Sür. Yani böyle. Bir. Bir hata yaptım.
Hayır.
Bir hata. Arkadaşlar hata sayacağız. beş dakika durun. Bekleyin, kronometre tutuyorum.
Woo!
Bakın beş dakika içinde kaç, kaç hata yapacak.
Bu kaza değil.
Bekle, başlatıyorum Kuzey. Bir hata yaptı.
Tamam o zaman o sayılmaz.
Başladı. Bir hata yaptın, hayır. Başlattım arkadaşlar.
Ama
on dakika içinde kaç hata yapacak?
hop girelim hemen şuraya.
Sür bakayım.
Bir drift atayım mı arkadaşlar size?
Bak drift atılmaz, kurallara uymaya çalışıyorsun. Biraz hızlı yap ama. Kırmızı ışıkta geçti iki. iki hatası.
Kırmızı ışık.
Adam duruyordu, sen geçtin iki. iki hata yaptın on dakikada. İşte daha yirmi saniyede iki hata. Korna çal.
Nasıl çalınıyor? Aa.
Bak gitti adam. iki. Sür sür.
Lan.
Adamın yanına geçebilirsin mesela, arkasında durma. Bas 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 bas, elini korkak alıştırma, bas. Bas bas bas. Bas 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 bas.
Niye basıyormuşum kırmızı ışık?
Arkadaşlar bana gelsin var ya, hız yapacağım. Kuzey'in boyu yetmiyor.
Evet ya.
üç. Durun bakalım.
Geçmedim. Burada duruyorum. Geçmedim.
Bak. Geç, tamam geçmedin hadi, geçmedin. iki. Bir dakika oldu.
Araba, ay şuraya çevir. Ben nereden göreceğim?
Bir dakika oldu arkadaşlar. Helal bak, yeşil ışık geçiyorsun. Yava-, yavaşlama, sür ya. Normal insanlar hızlı sürebiliyor Kuzey. Kuzey de korkuyor. Sür sür, bir şey olmaz ya. Sür sür. Hata yapmazsın Kuzey, korkma.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Bak trafik sıkıştı senin yüzünden. Ne yapıyorsun sen?
Son anda.
Ne yaptı?
Son anda.
Aa, ben bunu sayarım.
Hayır, hata yapmadım.
No, aa ne yapıyor?
Ben, benim çarpmalarım, benim çarpmalarım.
üç, üç. Kırmızı ışığın yanından geçiyor buna. Lan geri mi gideceğiz şimdi?
Şimdi gaza, hadi oğlum. Bas oğlum bas.
Kırmızı ışık, kırmızı. dört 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 dört
Son anda, son anda, son anda.
beş beş altı altı yedi altı altı.
Altı yapmadım, altı yapmadım. Çarpmadım hiçbir yere.
Kırmızı ışıkta geçiyorsun. Kırmızı ışıkta duracaksın.
Hadi.
sekiz miydi? yedi. yedi.
Son anda.
Bak sarı ışıkta geçti. Ayıp kardeşim. Bak oradan gidiliyor.
Sarı ışık.
Adam gidiyor. yedi tane hata yaptı. Daha üç dakika oldu arkadaşlar.
Hop şöyle basalım şunu biraz.
üç dakika içinde. Bas ya, elini korkak alıştırma. yedi oldu. Aa! Vurdu arabayı. sekiz oldu.
Bekle bekle.
Ters yöne girdi. Onu saymayayım hadi. Ters yöne girdin. Ne yapıyorsun Kuzey? Ne yapıyorsun?
Tek elle süreceğim artık ben.
Oo kral ya. Tek elle sürüyor. sekiz oldu şu an. Hata sekiz. üç dakika içinde sekiz hata.
Ne? Yeşil ışık yanıyordu bak.
dokuz. Tam adama vuruyorsun. Yeşil ışık yanıyor ne? Her yeşil ışıkta geçeceksen bas ya. Oo Kuzey. Ödül ne ödül?
Ödül beş yüz T L.
Tamam beş yüz T L. Ne yapıyorsun?
Düt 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 düt.
Yolun ortasında duruyor. Bak bak kırmızı ışığın orada duruyorsun.
Çekil çekil. Yeşil yanıyor artık.
Yeşil mi? Ha, kırmızı ışık yanıyor orada. Bak stop diyor, dur diyor değil mi? Sen durmuyorsun. Sür sür.
Ya hocam ne yapıyorsun ya? Oraya park edilir mi?
Oo, on bir, on hata. Bak, güzel sürüyorsun şu an. Ama şimdi çarpacaksın. on iki, on üç. on üç hata. Daha dört dakika oldu on üç hata. on dört. on dört hata yaptı. beş yüz T L sen. Bir hata bile yaparsan benim adım Salim.
Baby, baby. Şarkı şarkı. Şarkı. Ya hocam orası benim yerim ya.
on beş. on beş daha beş dakika olmadı on beş. otuz görür Kuzey Yanık. Ara sokaklarda Kuzey Yanık hız tanımıyor. Bas Kuzey Yanık, bas bas bas. Ben araba değiştireceğim. Aynı arabada gitmeyeceğim. Güzel bir araba.
Hayır, o zaman ben de öyle yaparım.
Kuzey'in başıma bakın arkadaşlar. <laughs>
Aa hocam arabada sorun var.
on altı.
Hocam bende bir sorun yok ki, arabada bir sorun var.
Hoca on yedi. Hocan kim senin?
Sen.
on yedi. Bak silme geçti. on sekiz olmadın kardeşim ya. Adam korna çalıyor.
Sil be.
Ne yapıyorsun? Yolu birbirine kattın. Araba tanınmaz hale geldi. on sekiz, on yedi.
Tamam işte ne güzel. Tanımazlar beni artık.
Bak şu an otoyola çıktım.
Hop.
Burada kırmızı ışık yok, bir şey yok. Dağlarda gidiyor. Burada çarparsan.
Çarpma değil bu, çarpma değil.
Maşallah kaydırıp kaydırıp duruyorsun, çarpma değil diyorsun kardeşim.
Kaydırayım mı? Kaydırayım mı burada arkadaşlar?
Kaydırmak ceza da.
Hayır ceza değil, kimse yok.
Tamam hadi. Ne yapıyorsun Kuzey? <laughs>
Hop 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 şuradan gir. Bir anda çevir oğlum, hop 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 hop.
Ehliyeti kasaptan mı aldın abi? Oo neler oo.
Oo çarpmadım çarpmadım çarpmadım.
Çarptın, çarptın. Gördüm.
Çarpmadım.
Çarptın. On, on kaç oldu sayamıyorum, o kadar çok hata yapıyor ki tabelaya vuracak şimdi.
Çarpmadım kardeşim. Hocam. <laughs> Şimdi gelin bakayım. Sabahtan beri hata yaptırıyor.
Kim geliyor Kuzey sana? Ben mi yaptırıyorum hata? Kendin duran şey direğe çarpıyor.
Evet. Bas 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 diyor ya. Oh.
Üf ya erkek ya, adamın dibi ya.
Hop şöyle çevir.
Evet ormana giriş arkadaşlar.
Oh tamam.
Of of.
Hocam hadi öndeki arabada soruyu saymıyoruz bunu.
Bura maşallah yirmi.
Saymıyoruz saymıyoruz. Hop şuradan şuradan sektir.
yirmi. yirmi bir.
Şuradan sektir.
Trafik kuralları değil bu.
Şuradan.
Ormana giriyor bu direkt.
Beş dakikam var dedim.
Ya gönder.
Yedi dakika oldu.
Çıkamazsan eleniyorsun. Elen de bari daha fazla hata yapma Allah aşkına ya. Evet çok güzel.
<laughs>
otuz, kırk, elli, altmış. Bebe her saniye bir duvara vuruyor. Şey Kuzey bu feribot değil.
Daha kaç dakikam var?
Şu an iki buçuk dakikam. iki buçuk saat. Şu an yirmi üç diyelim arkadaş.
İki buçuk saat ne yaptınız?
Be.
Hop.
Of be, of be, of.
Hop abi ne izliyorsun hop gördün mü bak.
Evet çok güzel.
Abinden gördüm.
Boyu yetmeyen Kuzey, Cüce Kuzey araba sürmeye çalışıyor.
<laughs> Oo sürdüm.
Hadi video çekek. <laughs> Arabayı ne yaptı ya?
Hop ben başka bir araba almak istiyorum.
yirmi dört, yirmi dört.
Sen ben ne yapalım söyleyeyim mi? Başka ben bir güzel bir araba alayım şöyle temiz. Ben hiç ben hiç böyle kaza yapmamış gibi.
Aynen aynen. Bak bak sen.
Hayır bırak bırak.
Bak kaza yaptırmadım, her saniye kaza yaptırdım.
İyi izliyorsunuz. Bıdı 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 bıdı.
Ona nasıl vurabildim?
Ben bu böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle.
Çarpışan araba. Arkadaşlar videonun ismi değişti. Çarpışan araba oynadık, çok değil.
Bak abi nasıl alıyor işte. Sen de böyle alıyorsun.
yirmi beş.
Hiç çarpmıyorsun insanlar. Hop görüyor musun? Bak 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 bak. Bak bak silme geçiyorsun bak. Abinden öğren bu taktikleri abinden.
Helal.
Abinden öğren bu taktikleri bak.
on saniye rekorunu geçti arkadaşlar çarpmanın.
Abinden öğren bu taktikleri bak.
Araba gitmiyor artık, ne yaptıysan arabaya. Bana ne?
Abinden öğren bu taktikleri. Bak hazır mısın?
Bak şimdi.
Hop bak gördün mü?
Çok soğukkanlısın abi sen.
Hop gördün mü?
Oyun yetmiyor daha.
Şimdi ortada adamlar var mesela bak. Hop hemen
Evet.
Lan!
Dakika elli saniyesi kaldı. Hadi bir elli saniyede kaza yapma da kutlayalım.
Yapmıyor.
yirmi yedi şu an, otuz yapma bari. Bebe dışına çıkıyor yolun. Bu nasıl trafik kuralı Allah aşkına ya. Şu an otuz saniyesi var. Arkadaş rekora gidiyor. Cezene bırak araba sürüyor arkadaşlar.
Uydulara, uzaya geldik. Uydulara yirmi sekiz. Arkadaşlar zaten on saniyesi kalmıştı. Evet, marketten çıkıyor görüyorsunuz.
Tam on saniyede biraz yürüyeyim bekle.
Hayır, bitti. Bit.
on saniyede biraz yürüyeyim.
Bitti. Arkadaşlar şimdi ben buradan araba bulup süreceğim. Sıra bende. Merhaba arkadaşlar. Kronometreyi başla. Şimdi başlat, arkadaşlara göster.
Evet, süren doldu.
Arkadaşlar.
<laughs>
otuz ta otuzdan fazla yaparsam. Evet arkadaşlar.
Evet, tamam.
on dakika böyle bekleyeceğiz.
Başla.
Ne?
Komik mi?
Evet. Evet. Lan yapma yapma.
Hadi bakalım.
Şimdi usta şoför. Lan pedal nerede?
on iki saniye daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü on iki saniye.
Oh my god baby. Nasılsın Buzat? Buzat.
<laughs> Muzat kim?
Sen nesin be? Usta şoför müsün be?
Tamam iyi.
Korna çalıyorsun kardeş. otuz geçersem yeniliyor.
Yön, başka yöne girdin. Başka yönde gidiyorsun.
Ve başka yöne istediğim çarparsam eğer istediğim yöne girerim. Usta şoför.
Vurun vurun.
Salim Melek Show yapıyor.
Bassana, elini korkak alıştırma.
Ben sabahtan beri basıyor. Sayın seyirciler, Salim Melek. Oo! Neler yapıyorum? Neler yapıyorum?
Ay çarptın. Çat diye. Oo, iki.
Bir.
İki. Daha yeni çıt diye ses geldi.
Tam bir, bir dakikada iki yaptık arkadaşlar. Dur içinden yapacağım bu sefer.
Önüne baksana hayır lan. Sen beni mi geçeceksin?
Bas hadi bas.
Dur, bu beni mi geçecekmiş? Bana atar yaptı değil mi?
Evet geçiyor bak.
Hayırdır oğlum?
Bak geçecektir seni.
Hayırdır?
Geçemezsin onu.
Ne oldu?
Oo, dört, beş, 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 beş.
Hayır ben sende o kadar saymadım. Arkadaşlar bu arada ilk defa sürüyoruz şeyi. G T A beşte.
Arabanın arka çamurluğu git, gitmiş.
beş mi?
Evet.
Bir kere çarptım beş veriyorsun ha.
Hayır, bir kere çarpmadın. İlk de çarptın, sonunda çıt diye bak. Kapı bak.
Tamam şu an arabanın her yeri gitti. Tamam, hıza var mısınız çocuklar?
Hadi hız yap hadi. En, en fazla hızını yap hadi. Evet, altı.
altı. Tamam altı bir şey olmaz ya. Ben şehre çıkmak istiyorum. Bura nere? Dum. Dum. Lan direksiyon çıktı yerinden.
Yedi, yedi.
Dur, direksiyon yerinden çıktı yine.
Yedi. Nasıl ya?
Sen ne yaptın bu direksiyonu?
Sen mi?
Dur, durduralım.
Ben yapmadım.
Stop yaptık. Şimdi bir daha takıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hayır öyle bir şey olamaz. Biz oturuyoruz. Ne yaptık da polis bizi arıyor. Bir şey mi yaptım arkadaşlar ben?
Hayır.
Kurallar çiğnemedim.
Ters şerit mi?
Oo, adama çarptırdın.
Adama çarptırdı adam.
Altı.
Merhaba kardeşim. Hadi bakalım, hayırdır oğlum, beni mi yakaladın?
Altı polisten kaçıyorum. Yedi.
Polisten kaçmıyorum, polisle yarışa gir.
Oo, arabanın <laughs> arabanın motorlar gitmiş.
Ne yapıyoruz burada siz, hayır?
Hadi. Ee, sekiz.
Ama saymıyorsun ki sen, devam etti.
Sekiz.
sekiz diyor.
A, sekiz, dokuz.
Arkadaşlar polisten sıyrılayım mı ben? iki olmuş.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Hayır öyle bir şey yok.
Üç kere çarptı Selma ve arabaların içinden geçiyorum.
Ya polis git.
On iki.
Şu an üç dakika oldu arkadaşlar. üç dakikada on iki.
Bak takip. Oo,
Adam
on üç, on üç. Çimlerin içine girdin on üç.
Lan. Lan ne yapıyor, gitsene.
<laughs> Gitmiyor.
Hop. Tamam beni bırakın arkadaşlar. Arabamı değiştireyim burada.
On yedi.
on yedi mi?
on yedi. Evet. On sekiz.
Hayır on iki idi de aynı on yedi yapamazsın. Senin öyle bir hakkın yok.
Tamam on iki, on dört.
Ne on yedi yapıyorsun, öyle bir şey yok Kuzey.
Tamam on iki, on dört hadi. on iki, on dört oldu. Tren yolundan gidiyorsun.
Giderim, istediğimi yaparım. Sen de şey çimenlikten gidiyordun, öyle bir şey yok. on dört şu an.
Tamam on dört.
Arkadaşlar hızımı kaybettirmeye çalışacağım. Buraya biraz süreriz, alıştırma yaparız.
Hayır öyle bir şey yok.
Sürüyor mu?
Yola gitti. Aa, on beş.
on beş, on beş. Kaç şu an? on beş. on beş değil mi?
Evet on beş hadi.
Sayıyorsun. dört dakikada on beş. Tavşan mı? Nereden yola gireceğiz? Korkuyorum çarpacağım diye.
Öyle bir şey yok. Basacaksın. Ben hep basıyordum.
Sen basıyor muydun? otuzla gidiyordun lan.
Bas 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 hadi. Hadi bak tren, tren seni geçecekmiş hadi. Tren seni geçebilir mi bir düşün.
Çok komik ya. Şu karşıma tren çıkarsa.
Oo, arabayı zıplatıyorsun, arabayı zıplatıyorsun.
Çarpmıyorum. Araba kendi zıplıyor, öyle bir şey yok.
Arabayı zıplatıyorsun. on, on yedi, iki kere zıplattın. on yedi.
on yedi mi? Çektim kenara.
on, on sekiz. on dokuz, araba üste çıktı.
Hayır.
Oy on dokuz. Al.
Şimdi on dokuz.
Hadi.
Şu bir yola çıkabilsem.
on dokuz. Hadi bas.
Tren geliyor lan.
Hadi bas hadi. Hadi bas.
Ne yapacağız? Şimdi işte şu.
Hadi.
İşte.
Duramazsın böyle. Bas. Basacaksın hadi.
Sen nesin be? Hiç çarpmadım, çarpmadım.
on dokuz hadi. Bas hadi. Bak normal yoldasın.
Okey, geldik. beş otuz kaç? on dokuz.
on dokuz.
Tamam, burada ben çarpmam arkadaşlar, basarım.
Benimki yirmi sekizdi.
Seninki otuzdu. En son çarptım. otuz hesapladım.
Araba arkadaşlar tekeri patlamış herhalde, sağa kayıyor. Güzel. Kaç alt.
Aa on, yirmi.
O aynen otuz.
yirmi diyorum ya. Ne oldu lan abi bir anda?
Kardeşim önüme çıkıyorlar ya.
Aa yirmi iki. yirmi iki. yirmi iki. yirmi iki hadi. Lütfen beş yüz lira benim olsun.
yedi hata mı kaldı? üç dakikada yedi hata yapmamam lazım. Arkadaşlar bilerek basıyorum şimdi. Korktu falan o. Bas bas. Bak kendiliğinden sola gidiyor. Değil mi?
Evet yirmi beş.
yirmi beş. Son kırk saniye. Bassana gel, araba bozuldu arkadaşlar, gitmiyor.
yirmi beş hadi.
Bak gücümle süreyim mi?
yirmi beş öbür yöne girdim. Ay, yirmi altı öbür yöne girdim.
Bıçakladım.
Aa çarptın. Şöyle şey geldi.
Arkadaşlar direksiyon çıktı. Direksiyon çıktı.
Aa.
Kaç şu an?
Hadi. Şu anda yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz. Öyle bir şey yok, bas. Basacaksın, basacaksın hadi. Hadi.
Son on saniye göster arkadaşlara.
Hadi. Hadi. Son. Yeah! otuz.
otuz.
otuz. otuz.
Tamam.
otuz.
Bitti.
Bitti. Hayır bir de on iki saniye şey yapmıştın ilk de sen. Durmuştun. on iki saniye bas.
Bura...
Basacaksın. Durmuştun. Bir de şeylerde biraz durdun tren yollarında. Yes! Ben kazandım.
Hayır, on iki saniye.
Ben kazandım.
Bir şey diyeyim mi?
Ben kazandım. Ben kazandım.
Bir şey diyeyim mi? Sen falan kazanmadın. Beraber eşimi bir oyun daha yapacağız. Sen neyi kazanıyorsun?
Ben kazandım.
Yo, kazanmadın. Arkadaşlar direksiyonu düzeltip geliyoruz. Direksiyon yine çıktı. Direksiyon düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi babam karar verecek.
Ben bir şey demek istiyorum.
Çarpana kadar süreceğiz.
Ben bir şey demek istiyorum.
Tamam.
Arap adamımız niye atletle geziyor?
Baba izle. Şimdi izle.
İlk kim sürsün baba?
Çarpana kadar Kuzey hızlı yapacaksın.
Tamam bir dakika ama.
Baba izliyor mu? Nasıl izliyor baba? Kazanan beş yüz T L'yi alacak. Şimdi al sür. Baba izle. Sürüyor.
Şimdi oradan bir çekil ama ilk önce.
Tamam ayakta sür.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Oyun yetmiyor zaten. Gel Kuzey.
Hop şöyle.
Hız yapacaksın çarpana kadar. Kurallara uymak yok artık. Bas.
Niye çarpıyormuşum?
You got lucky, buddy.
Çarptı.
Ah! Ama çok güzel drift yaptım.
Baba şimdi bende sıra. Bakıyor musun? İzle. Baba izle.
İzliyorum.
Gaza geldim. Arkadaşlar sıra bende. Kuzey'i sürüyor.
Ben bundan daha çok yapıyorum. Sen hız yapamıyor musun he? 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 Çarptın.
Baba şimdi kime oy veriyoruz?
Çarptın.
Kuzey'e tabii ki Kuzey daha çok sürdü.
Evet.
Hayır, daha çok sürmek değil ki baba.
Aa!
Evet, Kuzey daha çok sürdü.
Bitti.
Gitti beş yüz T L.
Yes!
Baba ben daha iyi sürdüm. Ben kaydırdım, her şeyi yaptım, hızlı sürdüm.
Ama o daha uzun düzgün sürdü.
Evet bak.
Adama çarptı.
Ben kırmızı kırmızı ışıklarda falan durdum değil mi babacığım?
Tamam, bir şey demiyorum arkadaşlar. Bir şey demiyorum.
Evet canım.
Oy ben seni yerim.
Ben babamı niye hakem yapıyorum ki? Ben babamı niye hakem yapıyorum?
<laughs>
Anne! <laughs> Sesim gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar beş yüz T L benim oldu. Bu küçük çocuğun olmadı. Şu yanakları güzel çocuğun olamadı. Çünkü bu uzun süre süremedi arkadaşlar. İngilizce kanalı kapatayım mı?
Kapat hadi.
Ama sen de unutmayanlara İngilizce söyleyeceksin.
Arkadaşlar dün e, bir saat İngilizce gördü, kendi şey İngilizce konuşuyor zannediyor.
Bak sen de unutmayanlara İngiliz-, İngilizce söyleyeceksin, tamam mı?
Hayır. Sen ilk önce söyle, onu söyle.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın, bekle bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Instagram Kuzey Yanık, bizi oradan yazın. Şey videosu gelsin mi? E T S iki Euro Truck Simulator. Uzun yola çıktık Kuzey'le videosu gelsin mi? Ben şey olacağım sürücü, Kuzey'de muavin olsun ya da Kuzey sürücü olsun ya da ben muavin olayım. Bir de Forza Horizon dörtte bunun aynısı gelsin mi, kaza yapmadan?
Forza Horizon.
Arkadaşlar bir de <laughs> arkadaş
<laughs> on, yirmi bin like gelirse ikisini de çekeceğiz.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyorum. Bu G T A beşte de aynı şey var. Uzun yola çıkabiliyorsunuz. Market var arkadaşlar. İşte giderken benzinlik falan var arkadaşlar.
Biliyorlar zaten arkadaşlar.
O videoda gelebilir arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Her an hazırlıklı olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın.
Mutlu kalın.